Ve Süper Lig'in 16. haftasında Fenerbahçe Rams Başakşehir mücadelesi ve bu maçın FC 25 simülasyonu ile sizlerle karşınızdayız. Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi moraller bozulmaya devam ediyor. Fenerbahçe'de çöküş devam ediyor. Beşiktaş mağlubiyetinden sonra Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde Atletik Bilbao'ya da mağlup oldu. Fenerbahçe'de Atletik Bilbao maçında bildiğiniz gibi Ülker Stadyumunda Kadıköy'de artık Ali Koç istifa sesi iyice yükseldi ve Aziz Yıldırım tezahüratı başladı. Fenerbahçe Atletik Bilbao yenilgisi sonrası arkadaşlar Ali Koç'a bayağı tepkili, Ali Koç'un gitmesini istiyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçeli arkadaşlarıma da soruyorum tabii. Beşiktaşlı ve Galatasaraylı arkadaşlar da cevaplayabilir ama bence bu konuyu en çok Fenerbahçeli arkadaşlarım cevaplar. Yani benim bir türlü söyleyemedim, takıldım ama neyse, bir maçtan bahsedelim. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe arkadaşlar 2 gün önce yine burada kendi evinde Avrupa Ligi'nin 6. haftasında Atletik Bilbao'ya 2-0 mağlup olmuştu. Inaki Williams atmıştı Bilbao'dan iki golü. Williams'ı engel olamadı Fenerbahçe ve kendi evinde gol atamadan 2-0'lık bir sonuçla mağlup oldu. Ondan önce de Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş deplasmanında Beşiktaş'a mağlup olmuştu. Derbide iki maç üst üste kaybetti Fenerbahçe. Önce Beşiktaş mağlubiyeti Süper Lig'de, daha sonrasında Avrupa Ligi'nde Atletik Bilbao yenilgisi. Taraftarlar Mourinho'ya da tepkili arkadaşlar ama bakalım Mourinho bu durumu düzeltebilecek mi? Jose Mourinho arkadaşlar. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne çıkmıştı ve Süper Lig'deki en sonki maçı 15. haftada Beşiktaş'taydı zaten bildiğiniz gibi. Süper Lig'deki en son maçında Beşiktaş'a yenildi ve 16. haftada Başakşehir ağırlayacak taraftarı önünde Kadıköy'de arkadaşlar ve Fenerbahçe bakalım Rams Başakşehir karşısında galip gelebilecek mi? Yani Fenerbahçe Başakşehir'i yenip Beşiktaş ve Bilbao yenilgisini unutturmak istiyor. Başakşehir ligde fena değil arkadaşlar. Başakşehir'e ben en son baktığımda bir 8. 7. sıradaydı arkadaşlar ama bakalım Başakşehir'de yani zorlayabilir ama bakalım iki takıma da başarılar dileriz. Bakalım Fenerbahçe Başakşehir karşısında nasıl bir oyun sergileyecek? Kadıköy'de bu maç arkadaşlar pazar günü saat 19.00 akşam 7'de. Skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Maçı maç keyfinden izleyebilirsiniz. Bein Sports HD1'den 19.00'da olacak bir maç. Bakalım nasıl bir maç olacak. Fenerbahçe Başakşehir maçı. Şimdi Miguel Crespo eski takımına karşı oynuyor. Ve Dimitrios Pelkas, evet. Pelkas ve Crespo iki eski Fenerbahçeli ve eski takım arkadaşı bildiğiniz gibi Dimitris Pelkas Fenerbahçe'de 2020 ve 2023 arası forma giydi. Başakşehir etkili geldi. 6. dakika Deniz Türüç, evet. Deniz de eski Fenerbahçeli, yani Başakşehir'deki yani bazı oyuncular eski Fenerbahçeli. Pelkas, Crespo, Deniz Türüç. Deniz hata girdi Başakşehir.
Arkadaşlar Dimitris Pelkas 2020 ve 2023 arası Fenerbahçe'de forma giydi. Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının çok sevdiği bir isim olmuştu. Hala Fenerbahçe taraftarından seviliyor ve geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'den Başakşehir'e transfer oldu. Ve eski takımına karşı pazar günü maça çıkacak ve Crespo. Crespo da bu sezon Başakşehir'e transfer olmuştu. Fenerbahçe'de Crespo da 2021 ve 2024 arasında forma giymişti. Bu iki isim Fenerbahçe'de çok sevilmişti. Miguel Crespo ile Pelkas ve yarın eski statlarında, düzeltiyorum, pazar günü eski statlarında bu sefer rakip olarak çıkacaklar. Deniz Türüç de 2020 sezonunda Fenerbahçe'de oynamıştı. Artık videoya geçelim. Şimdi Başakşehir geliyor Crespo ile, Crespo'dan Piontek'e, Piontek'ten Serdar'a pas. Serdar şut şansı Livakovic. Dominik Livakovic, Serdar Gürler'le Başakşehir'in etkili hata 11. dakika Kadıköy'de. Kostic, Alexander Djiku, Fred, Fred kafayı vurdu. Sofyan Amrabat. Amrabat, Amrabat'tan pas Kostic'e, Filip Kostic. Kostic de geliyor Fenerbahçe. Kostic. Kostic'ten Saint-Maximin, alan Saint-Maximin En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri bir çalım, En-Nesyri karşı karşıya. En-Nesyri! Net pozisyondan yararlanamıyor Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe 14. dakikada gole yaklaştı. Başakşehir karşısında maçın en etkili atağı. Aslında maçın başında Başakşehir gelmişti Deniz Türüç'le ama En-Nesyri golle burun burunaydı. FC simülasyonlarında bayağı net pozisyonları kaçırıyor En-Nesyri. Miguel Crespo, şimdi Leo Duarte. Duarte'den şimdi Berat'a. Berat'tan top kaybı. Maximin topu söktü Berat'tan. Fenerbahçe atakta 16. dakikadayız Ülker Stadyumunda. Dušan Tadic. Tadic de geliyor Fenerbahçe. Tadic'ten En-Nesyri'ye. En-Nesyri Fenerbahçe'nin hata. En-Nesyri içeri girdi. En-Nesyri kaleye. Kaleci Muhammed. En-Nesyri çaprazdan kaleye gönderdi. Kaleci Muhammed harika kurtardı. İki güzel hareket. Önce En-Nesyri'den sonra kaleci Muhammed Şengezer'den. Saint-Maximin'in ortası. Djiku'ya gelmedi. Mahmaduba. Şimdi En-Nesyri Fenerbahçe'de ataklar sürüyor. En-Nesyri'den Fred'e pas. Fred. Fred kaleye baktı. Fred vurdu. Mükemmel bir vuruş ancak kaleyi bulmadı Fred. Fred de gole yaklaşıyor Fenerbahçe Kadıköy'de. Fenerbahçe'nin kritik atakları En-Nesyri deniyor, Fred deniyor. Gol gelmedi bir türlü. Başakşehir'in de maç başı hata vardı. Tempolu bir maç ataklarla başladı. Bakalım gol gelebilecek mi? Leo Duarte.
En-Nesyri şimdi. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri çaprazda Muhammed. Muhammed yine devleşti kalesinde En-Nesyri. Başakşehir kalecisi Muhammed'i geçemiyor. Bir kurtarışta kaleci Muhammed'den. İşte En-Nesyri, Muhammed Şengezer böyle kurtardı. 24. dakika bir atakta gollerle burun buruna pozisyonları gole çeviremedi bir türlü En-Nesyri. Kostic'e doğru. Alan Saint-Maximin şimdi. Saint-Maxim. Maxim'le yükleniyor Fenerbahçe. Alan Saint-Maximin. Kostic. Tadic. Tadic pas hatası, Crespo'da kaldı top. Crespo'dan şimdi pas. Serdar'a şimdi pas. Serdar Gürler. Serdar'dan Deniz'e pas. Deniz'le geliyor Başakşehir. Deniz gitti. Deniz'le Başakşehir'in ani hata. Deniz Türüç. Deniz'den Piontek'e ancak Livakovic çıktı. Piontek'ten önce vardı topa ve topu aldı Dominik Livakovic. En-Nesyri, Serdar Gürler, Pelkas şimdi. Pelkas'tan Crespo'ya. Crespo'dan Duarte'ye doğru. Duarte kafayla indirdi Deniz Türüç. Kostic, Fenerbahçe topu kazandı. Filip Kostic, Fred. Fred'den şimdi pas Oğuz'a. Oğuz Aydın. En-Nesyri. En-Nesyri, Fenerbahçe'nin hata. En-Nesyri şimdi Mert Müldür. Mert'ten şimdi pas Oğuz'a. Oğuz Aydın içeriye doğru. Saint-Maximin vuramadı topa, uzaklaştırıyor. Rams Başakşehir savunması Piontek. Oğuz gidiyor şimdi. Oğuz karşı karşıya. Oğuz vuruyor Muhammed Şengezer. Atak devam ediyor. Saint-Maximin ortaya açtı. Oğuz kafayı indirdi. Mert Müldür. Mert'ten Tadic'e. Tadic'ten Mert'e. Mert vuruyor Muhammed. Muhammed Şengezer şov yapıyor kalede. Kalesini gole kapattı Başakşehir kalesinde Muhammed Şengezer. Geçit vermiyor Fenerbahçe bugün. Kalesinde devleşti Muhammed. Birçok pozisyonu kaçırdı Fenerbahçe. Muhammed devleşti kalesinde. Deniz Türüç. Şimdi Kristof Piontek'e. Piontek verdi pasını Duarte'ye. Leo Duarte, Kostic. Piontek tekrardan bayrak havada, offside. Piontek offside'daydı. Rams Başakşehir'de. Serdar Güller. Serdar şimdi ceza sahası içine girdi. Serdar vuracak topa. Serdar vurdu. Livakovic. Başakşehir gole yaklaştı. Serdar Gürler'le Livakovic'ten bir güzel kurtarışta Dominik Livakovic. Deniz Türüç Pelkas'la oynuyor. Dimitrios Pelkas, Fred'den müdahale. Taç kullanacak Başakşehir. Deniz Türüç şimdi Pelkas. Pelkas'tan Serdar Gürler'e. Serdar Gürler Crespo'ya. Crespo topu dışarı attı. Miguel Crespo'yla Başakşehir gole yaklaşıyor. Rams Başakşehir'in atak Crespo işte Jose Mourinho. Dzeko ile konuşuyor kenarda Mourinho. Crespo ile Başakşehir gole yaklaştı. Dakika 42 Kadıköy'de İstanbul'da Mert Müldür. Dakika 43. İlk yarıda net pozisyonlar var ancak bu tehlikeli pozisyonlarda iki takım da gol bulamadı. Fenerbahçe saldırdı. Başakşehir saldırdı ancak hiçbir gol çıkmadı. Muhammed çok iyi oynuyor kalede bugün. Alan Saint-Maximin, Amrabat. Amrabat'tan Kostic'e, Kostic. Kostic, şut şansı Kostic, Opoku. Opoku'dan döndü, taç kullanacak Fenerbahçe. Kostic, Amrabat. Amrabat'tan Maxi'ye. Alan Saint-Maximin. Tadic, Maximin. San Maxim'den şimdi En-Nesyri'ye son anda Mahmudu Ba müdahale etti. Pelkas. Pas geldi. Şimdi En-Nesyri top ağlarda. Fenerbahçe öne geçiyor. 53. dakika. Kadıköy'de 1-0 En-Nesyri. Fenerbahçe golü buldu. Aradığı golü En-Nesyri'yle buldu Fenerbahçe. Mourinho kenarda seviniyor. Fenerbahçe'nin golü işte Mert Müldür'den gelen pas Oğuz'a. Oğuz Aydın çevirdi. En-Nesyri topu ağlara gönderdi. İlk yarıda kalede devleşen Muhammed Şengezer bu sefer golü kalesinde gördü. Fenerbahçe aradığı golü buluyor ikinci yarıda En-Nesyri ile. Göstere göstere geldi Fenerbahçe, hazırlanışı itibariyle güzel bir gol. En-Nesyri bitirdi. En-Nesyri'nin golü. Mert Müldür'le gelişen atak. Mert Oğuz'a verdi. Oğuz Aydın'dan En-Nesyri. En-Nesyri bitirdi. Oğuz Aydın'ın asisti. Asist Oğuz Aydın. Gol En-Nesyri. Oğuz Aydın da asistini yapıyor. En-Nesyri golünü attı.
Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği.
Oğuz Aydın'ın asisti.
Çıkan oyuncu
En-Nesyri'nin golüyle Fenerbahçe 1-0 önde ve Başakşehir'de de Serdar Güller.
oyuna giren 91 numara Davidson.
Serdar oyundan çıktı ve muhtemelen Davidson. Davidson oyuna girdi Başakşehir'de muhtemelen. Şimdi orta içeriye geldi En-Nesyri golü attı ve serbest vuruştan da topu uzaklaştırmaya başardı güzel bir şekilde. Fenerbahçe yine çıkıyor. Kostic, En-Nesyri, En-Nesyri alan Saint-Maximin. San Maximen'den Amrabat'a. Saint-Maximin, Amrabat. Amrabat şimdi. Amrabat'tan pas. Fred'e. Fred. Fred'den Kostic'e. Kostic'ten Amrabat'a. Amrabat. Amrabat. Fenerbahçe atakta Sofyan Amrabat. Filip Kostic tekrardan. Kostic'ten San Maximen'e. San Maxim Tadic. Tadic. Dušan Tadic. Berat Özdemir. Topu koruyamadı Tadic. Topu kaybetti Fenerbahçe Tadic'le. Başakşehir şimdi beraberlik için yüklenecek.
Seyircilerimizin dikkatine.
Deniz Türüç. Berat Özdemir.
Siyah renkli bir bilgisayar çantasına dönüştür.
Berat. Berat'tan şimdi pas Crespo'ya.
Lord English kümesin içerisinde.
Miguel Crespo. Başakşehir geliyor. Crespo'dan Piontek'e doğru ancak Djiku öndeydi. Oğuz Aydın. Oğuz. Oğuz'dan Tadic'e, Tadic'ten En-Nesyri'ye. En-Nesyri, Alan Saint-Maximin offside'daydı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Fenerbahçe'de Saint-Maximin 63.
Çıkan oyuncu 3 numara Samet Akaydın.
dakika Ülker Stadyumunda İstanbul'da Kadıköy'de ve Samet Akaydın.
Oyuna giren oyuncu 10 numara Rodrigo Becao.
Dakika 63'te Fenerbahçe'de Samet çıkıyor. Rodrigo Becao oyunda ve Başakşehir'de de Dimitrios Pelkas.
Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 14 numara Dimitrios Pelkas.
Pelkas çıktı.
Oyuna dahil olan 10 numara Berkay Özcan.
Berkay Özcan arkadaşlar, bir anda sustum. Çünkü Berkay'ın adını unutmuştum. Ve evet, Samet Akaydın'ın adını hiç duymadık. Ayağına top bile değdiğini görmedik. Yani normalde bazen bir kere iki kere değiyordu ama bu sefer hiç duymadık adını. Ayağına top değmedi ve Samet Akaydın çıktı oyundan. Becao oyunda Fenerbahçe'de. Şimdi Piontek sıyrıldı. Deniz Türüç. Deniz kaleye baktı, Livakovic. Mükemmel kurtardı Dominik Livakovic. Başakşehir yine etkili geldi. Kostic. Amrabat. Amrabat. Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Tadic. Dušan Tadic. Tadic oynadı Kostic'le. Kostic. Fenerbahçe ikinci gol için yükleniyor Saint-Maximin. Kostic. Duarte'den müdahale, taç atışını kullanacak Fenerbahçe ve Oğuz Aydın.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 5 numara Oğuz.
Oğuz çıkıyor. İrfan Can Kahveci, üst üste değişiklikler Fenerbahçe'de Oğuz Aydın çıktı.
Giren oyuncu 10 numara İrfan Can Kahveci.
İrfan Can oyunda asistini yapmıştı. 53. dakikada En-Nesyri'nin attığı golde asist yaptı Oğuz ve oyundan çıkıyor. Şimdi Tadic, Berat, Duarte, Duarte, Kostic kafayı vurdu. Saint-Maximin, Alan Saint-Maximin, Fred, Fred'den Amrabat'a. Amrabat, Sofyan Amrabat, Crespo'dan müdahale, topu kazandı. Rams, Başakşehir, Davidson. Davidson şimdi. Davidson gidiyor. Davidson, Berkay Özcan. Berkay şimdi. Berkay sıyrıldı. Berkay ile geliyor Başakşehir. Berkay Özcan, Mert'in müdahalesi. Mert Müldür, 74. dakika. Mert'e kart çıkacak. Mert Müldür Berkay'a yapmış olduğu müdahale ve kırmızı kart çıkıyor. Mert Müldür. Fenerbahçe 10 kişi sahada. Mert kırmızı kart.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Direkt kırmızı kartla Mert Müldür oyundan atıldı.
Çıkan oyuncu 97 numara Alan Saint-Maximin.
Fenerbahçe 10 kişi. Ve Alan Saint-Maximin kırmızı karttan sonra Fenerbahçe'de değişiklik.
Oyuna giren 7 numara Cengiz Ünder.
Alan Saint-Maximin çıkıyor. Cengiz oyunda. Cengiz oyuna girdi. Fenerbahçe 10 kişi. UEFA Avrupa Ligi maçında Atletik Bilbao karşısında da kırmızı görmüştü. Gerçekte de kırmızı gördü ve 2 gün sonra oyunda da görüyor Mert Müldür kırmızıyı, büyük bir tesadüf. Önce gerçekte, daha sonra EAFC'de kırmızı gördü Mert. Sahada 10 kişiyle şu an mücadele ediyor Fenerbahçe. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can'la geliyor Fenerbahçe. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan gitti. İrfan Can. Şimdi pas Tadic'e. Tadic. Muhammed Şengezer. Kaleci Muhammed. Uzun top.
Taç Fenerbahçe kullanacak. Vuramadı orada Tadic. Başakşehir defansından gelen müdahale. Kaleci Muhammed uzaklaştırdı. Şimdi Cengiz. Cengiz'den İrfan'a. İrfan Can. İrfan Can gitti. İrfan Can. İrfan Muhammed. Direkten. Önce kaleci Muhammed dokundu. Sonrasında direkten gole çok yaklaşıyor İrfan Can Kahveci. İkinci gol şansıydı Fenerbahçe için. Top kaleye girmedi. Direkten dönen top. Sonrasında kazandı topu Muhammed. Şimdi Başakşehir atakta Deniz Türüç. Piontek'e. Piontek'ten Crespo'ya. Crespo sıyrıldı. Miguel Crespo. Crespo bayrak bu arada havaya kalktı. Evet, şimdi verildi. Evet, serbest vuruş Başakşehir kullanacak. Dakika 82 Deniz Türüç. Deniz'den orta. Djiku uzaklaştırdı. Şimdi Ba. Mahmadu Ba. Bıraktı Berkay'a. Berkay Özcan. Berkay'dan şimdi Kemen'e. Oliver Kemen. Berkay Özcan. Kemen şimdi Kemen. Djiku'dan müdahale. Cengiz Ünder. Djiku. Cengiz. Cengiz'den Livakovic. Piontek. Crespo şimdi. Miguel Crespo. Crespo, Becao, Crespo gidiyor. Crespo, Becao'dan müdahale. Kostic. Kostic şimdi. Kostic'ten Tadic'e. Tadic de geliyor Fenerbahçe. Dušan Tadic. Tadic. Tadic'ten En-Nesyri'ye. En-Nesyri. Berkay Özcan. Berkay'dan şimdi Kemen'e. Kemen'den Davidson'a. Başakşehir beraberlik için yükleniyor. Son bölümlerde Davidson şimdi. Davidson Livakovic. Livakovic Başakşehir beraberlik golüne çok ama çok yaklaştı. Devleşti kalesinde Livakovic. Şimdi Kostic harika gitti. Top kaptırmadı. Şimdi büyük bir depar. Hızla gidiyor Kostic. Filip Kostic. Filip Kostic gidiyor. En-Nesyri içeride. Kostic'ten En-Nesyri. En-Nesyri Muhammed. Muhammed Şengezer yine çıkardı Muhammed. Bir gol yedi bugün ama onun haricinde tüm şutları çıkardı Fenerbahçe'nin şutunda. İrfan Can Kahveci, Berkay Özcan, Berkay maç bitmek üzere. Berkay, Berat Özdemir, Berat Özdemir, Crespo, Amrabat, Sofyan Amrabat, şimdi Tadic'e, Dušan Tadic, Tadic gidiyor, Tadic içeri girdi, Tadic, Tadic, Tadic ve top ağlarda. Tadic attı, Tadic attı, 90+4, Tadic'in golü, Dušan Tadic, son saniyeler, Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor Tadic'le, Dušan Tadic, 90+4, son saniyeler, Fenerbahçe Farkı ikiye çıkardı. Artık maç bitecek. Maç böyle bitecek derken Fenerbahçe son atağında golü buluyor Tadic'le. Çaprazdan vuruş. Kaleci Muhammed'in de bir teması var. Ancak çabası yetmiyor. Dušan Tadic topu ağlara gönderdi. Kadıköy'de Ülker Stadyumunda büyük sevinç. Dušan Tadic ve Tadic'in golüyle maç bitti.
Fenerbahçe'nin golü 10 numara Dušan Tadić.
Fenerbahçe 2-0 kazanıyor. 90+4 son saniyede gelen Tadic golü. Fenerbahçe 2 golle kazandı. Fenerbahçe 2, Başakşehir 0. İkinci yarıda En-Nesyri ve Dušan Tadic'in golleri. 53. dakikada En-Nesyri ile öne geçti Fenerbahçe. Son saniyelerde 90+4'te duraklamalarda Dušan Tadic. Tadic farkı 2'ye çıkardı. En-Nesyri ve Tadic'in golleri Fenerbahçe Ülker Stadyumunda, İstanbul'da kendi evinde 2-0 mağlup ediyor. Taraftarı önünde Rams Başakşehir'i. Son saniyelerde maçın bitmesini bekliyordum ben. Duraklama da dolmuştu. Yani orta sahada maç biter diye tahmin ederken Fenerbahçe son atakta şans buluyordu ve son atakta pozisyonu gole çevirdi ve son atakla birlikte gol oldu, maç bitti. Fenerbahçe 2-0 kazandı. Fenerbahçe gerçekten iyi bir maç çıkardı. Yani Başakşehir'in de ara ara girdiği pozisyonlar vardı ancak maçı hak eden Fenerbahçe oldu. Başakşehir girdiği pozisyonlarda Fenerbahçe kalecisi Livakovic'i geçemedi arkadaşlar. Yani Rams Başakşehir'in birçok pozisyonu vardı. Crespo'yla falan, Serdar Gürler'le falan ancak Livakovic kalede devleşti. Yani aslında iki kaleci de iyiydi. Yani Livakovic de devleşmişti ama yani bence kalede en iyi devleşen Muhammed Şengezer'di. Yani Başakşehir bu maçta yenilmiş olsa, Muhammed Şengezer 2 gol yemiş olsa da yani bayağı bir çok kurtarış yaptı yani. 2 gol yemesi hariç bayağı iyiydi bu maç. Livakovic de fena bir maç çıkarmadı. Yani bence iki kaleci de çok iyiydi ama Muhammed Şengezer bence daha iyiydi. Ama Fenerbahçe 2-0 kazandı. Yani Muhammed Şengezer her ne kadar iyi olsa da 2 gole engel olamadı. Yani onları da çıkarsa herhalde 0-0 bitecekti. Ama 0-0 bitmesin bence. Çünkü gollü maçlar daha güzel oluyor. 0-0'lar sıkıcı oluyor. Evet, Ülker Stadyumunda Fenerbahçe Kadıköy'de 2-0 kazanıyor kendi evinde. Bakalım pazar günü ne olacak? Fenerbahçe pazar günü saat 19.00'da akşam 7'de Başakşehir'i ağırlayacak. Bakalım Fenerbahçe bu maçı kazanarak taraftarına Beşiktaş ve Bilbao yenilgisini unutturabilecek mi? Başakşehir 2-0 mağlup ediyor. En-Nesyri ve Tadic'in golleriyle Fenerbahçe Oğuz Aydın'ın asisti ve En-Nesyri'nin golü ve son saniyede Tadic'in golü. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz. Yarın Adana Demirspor, Beşiktaş ve Galatasaray, Trabzonspor simülasyonları ile birlikte olacağız ama bu iki simülasyonu arkadaşlar aynı videoda yapmayacağız yani. Çünkü yarın bayağı vaktim olduğu için yani birini akşam birini de sabah veya öğlen yaparım herhalde. Hoşça kalın, bay bay.